Minimum.
Evet, doksan doksan beş.
Evet, öyle olması gerekiyor. E, tabii her yabancılar polisinin ayrı bir uygulaması var ama yani genelde ortalama bu. Burada biz ona bir sınır koymuyoruz. Şimdi biz Yüksel Bey'e desek ki yüz, yüz bin liralık al, yüzden hiç yukarı çıkmaz. yüz yirmi bin euroluk bir ev bulur. Biz onu altmış bin, yetmiş bine de alabiliyoruz ihalelerden. Nasıl İlknur Hanım da burada zaten ihaleler konusunda çok da büyük bir yoğun var Almanya'da. Ee, bunun için yani biz bir sınır koymuyoruz. Yani bize üye olduğu zaman ve bu arada da çocuklar çok olduğu için Riester rentesini de unutmasın, bizi arayıp onu da istesin. İkisi, yani Selbstständig Hanım olduğu için kendisine beş euroluk bir...
O zaman sizin şu Stuttgart'taki numaraları arasın değil mi?
Tabii yani e, evde bir sınır koymuyoruz.
Şimdi e, verirlerse.
Yani bizi arasınlar. Çünkü biz öyle yaptığımız zaman vatandaşımız o rakamın üstüne çıkmıyor. Güzel evleri kaçırıyorlar bazen. Bizi ne bulursa bulsun bizi arasın, biz onu değerlendiriyoruz.
Efendim daha detaylı bilgiler için e, ekrandaki numarayı arıyorsunuz. Orada DEVA görevlileri size yardımcı oluyor.
Oldu, teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada e, inşallah e, doğacak çocuğunuz da e, analı babalı büyür.
İyi akşamlar. İnşallah.
E, Allah hepsine uzun ömürler kısmet etsin diyorum. E, ne mutlu size. İyi akşamlar. Evet, makinalarda kalmıştın İlknur, oraya gel. <laughs>
Evet, şimdi uluslararası ticarette konuşuyorduk yani mal satıl, satılırken falan. Şimdi de malın satıldığı zaman ne için bu kullanıldığını da konuşmak önemli. Yani e, makinenin ne bekliyor, ne beklentin var? Örneğin bir e, davam vardı benim. E, Türkiye'deki bir firma Al, Almanya'daki bir firmaya e, pamuk e, pamuk yapan bir makine satıyordu. Orada kapasite anla, anlaşmamışlar. Yani kaç tane makara konulacak. Yani bu satılan malın, yani normal bir çorap ya da papuç, yani basit bir mal olmadığı zaman ne için kullanılacağını da anlaşmak gerekiyor. Bu da yapılmıyor. Yani büyük iş yerleri, fabrikalarda bu satın alan için önemli, satan için de önemli. Çünkü sonra hata ne olup olmadığını da tespit etmek lazım. Şimdi bu davada e, satıcı diyor, alıcı diyordu ki ben senden beş makara koyabileceğim e, bir makine e, lazımdı. Sen bana üç makaralı verdin. O da dedi biz hiç üç makara beş makara konuşmadık. E, pamuk yapan bir makine istedim, bu kadar fiyat istedim, biz sana yolladık. Şimdi bu hata mı hata değil mi? Onun için bu yani uluslararası ticarette de bu halen yani büyük firmaları olsa da bu ne satıldığını, ne için hizmet edeceğini bunu belirtmekte çok önem var. Yani ne için satıldığını.
Yani çok ayrıntılı e, verecek. Ama şimdi zaten bu saatten sonra yani böyle bir alışveriş yapacak olan insan da herhalde şey söyler. Ya bunu söyleyemiyorsa zaten o iş baştan battı demektir.
Ya onu onu öyle, öyle, öyle e, evet yok yok ama öyle deme yani, bu çok pratikti çünkü.
Yani anlıyorum, örnek olarak söylüyorsun da yani beş makaralı olması gerekiyor. İşte şu nedenle diye adam bunu biliyordur yani.
Evet. Ya şimdi bunlar tabii şimdi biz böyle bunu e, konu böyle konuşunca basit ama evet ama pratikte öyle oluyor ki yani iş adamları e, ticarette insan o kadar çabuk onu yapıyor bunu yapıyor yani kağıt işine pek düşünmüyor.
Ama öyle olaylar oluyor ki diyorsun.
Gidiyor bakıyor ediyor ama Türkçe'de bir kelime vardır Almanca'da e, şeytan detayda saklıdır. Ondan sonra çok pahalıya mal oluyor.
Ne güzel bir söz.
Ee, onun için yani buna e, yani iş adamlarına buna e, şey, e, belki kendi başlarından da geçmiştir.
<laughs>
Onun için önceden yani böyle bir örnek kontrat yapılsın. Sonra örnek kontrat hazır olduğu zaman zaten onu hep alıyorsun. Orada yazıyor ne ne amaçlı, e, sıfatları ne. Mecbur o zaman elle yazıp dolduruveriyorsun. Yani bunlar küçük şeyler ama bunu yapmayan insanlar binlerce, yüz binlerce euro zarar veren insanlar var bu tek bu nedenden. Ya?
Ya galiba e, şimdi bir reklam arasına gideceğiz yine ama reklam arasına gitmeden önce e, şunu da özenle vurgulamak istiyorum.
Evet.
Yani e, böyle bir sözleşme için, uluslararası ticaret için, bilmiyorum ben uluslararası ticaret yapsam, yani e, ticaretin daha doğrusu mal alım satımı şeklinde bir şey yapsam, ya mutlaka e, örneğin bir siparişte bile avukatıma gösteririm.
Tabii onu sen yaparsın. Ama şimdi e, insan bu tabii bu problemler belki yüzde bir çıkıyor.
Yani
Yani normal bu iş adamları normal satıyorlar, problem olmuyor. Yani genelde her seferinde problem olmuyor ki. Yani bunu yapıyorsun, avukata gideceksin, avukat bir sürü para alacak. Yani onun için e, yüz kere iyi gitmiş, yüz birinci sefer niye iyi gitmesin düşüncesiyle yapılmıyor. Tabii çok çok büyük şirketler, tabii ona hazır kontratları var, her şey e, genel şartları var, bunlar yapıyorlar. Ama orta düzeyli büyük firmalarda genelde problem olmuyor. Ama problem olunca da tabii pahalıya patlıyor.
evet. Peki şimdi yine e, reklam arasına gitmeden önce çok kısa bir soru e, Güner Çakıroğlu'na. E, dediniz ki şimdi vatandaş ev almak istiyor. Şimdi sizinkilerden bilgi alıyor e, şu anda.
Tabii, evet.
Bu ev standartlarında e, ya da istersen e, Güner Bey reklam arasından sonra bu soruyu e, cevaplandıralım.
Tamam. Ben ama burada bir kısa bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Türk vatandaşları izne giderken kesinlikle posta kutularına bakmıyorlar. Bütün şufaların neden geldiğini bir o konu İlknur Hanım da buradayken söyleyeyim de çok önemli bir uyarı.
Ha, şufa meselesine giriyoruz. Ha.
Evet.
on dört gün içinde cevap vermediğiniz zaman otomatikman siz gelene kadar şufaya girmiş oluyorsunuz. Yani reklamlardan sonra da bir işlersek çok sevineceğim yani.
İşleyelim. Yani şufaya girmemeleri için ne yapmaları gerekiyor?
Evet, izinden gittikleri zaman postalarına dikkatli bakmaları.
Ee,
Çünkü orada bir hassaslık var Türk-Alman hukukunda. Ee, onu ben e, İlknur Hanım'a da böyle yani söyleyeyim.
son derece yararlı bir e, bilgi olur bu.
Evet.
E, bunu da hemen reklamlardan sonra dile getirelim. Avrupa'da yedi gün devam ediyor. Yine e, defilemiz de olacak ve bu arada e, Güner Çakıroğlu e, özellikle izin döneminde şufaya düşmemeniz için neler yapılması e, gerektiğini izin döneminde bunları anlatacak.
Evet, o çok büyük problem. Komşunu kızdırmak istiyorsan.
Yine İlknur Baysu ticaret hukuku ile ilgili bilgiler verecek. Şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar birlikte olacağız.
Tişörtün dünya markası David Gerenzo'nun sunduğu Avrupada yedi gün devam edecek.